Dün akşam bu haberleri gördükten sonra Türkiye'deki ilk koronavirüs vakası, dedim ki bir aydır İtalya'da karantina altında yaşayan bir insan olarak birkaç şey söyleyebilirim. <laughs> Öncelikle umarım bu Türkiye'deki durum benim şu an burada yaşadığım kadar kötü hale gelmez. Bugün mesela ne yaptım size söyleyeyim. Uyandım, evdeydim ve hala evdeyim. <laughs> Çünkü mesela devlet bir önerge yayınladı. Biz çok acil bir durum olmadıktan sonra evden çıkamıyoruz. Mesela bir tane belge var. Bu belgede evden çıktım, nedenini seçiniz yazıyor mesela. O nedenlerde acil sağlık durumu, günlük yemek alışverişi için şey var, yaşam için diye bir şey var. İş var. Çünkü şu an burada çalışanlar hala işe gidebiliyor. Fakat büyük şirketler risk almak istemedikleri için çoğu şirketi kapattılar. Herkes genelde evden çalışıyor. Özellikle Milan'da falan, ben Treviso'dayım. Milan'da Amazon falan gibi büyük şirketlerde ve bankalarda bu riski göze almak istemedikleri için zaten bu en son yönerge evden çıkmayın uyarısı gelmeden önce herkesi zaten eve yollamışlardı. Bir karantina bölgesi vardı Kuzey İtalya'da. Venedik, Padova ve Treviso. Onun dışında Milan, bu Lombardiya bölgesinde olduğu için. Ben Treviso'dayım. Mesela Treviso ve Venedik arası şehirler arası da geçiş yapamıyorduk. Ya da tabii bu karantina bölgesi olması dışında öbür yerlere de geçiş yapamıyoruz kesinlikle. Polis var otoban sınırında. Polis genelde insanları çeviriyor. Bu çok acil bir sağlık sıkıntısı yaşamadığınız sürece şeyden çıkamıyorsunuz. Tabii hayat bir anda çok değişti. Hatta bu karantina olayı çıkmadan önce ben Roma'daydım. Six Nations Rugby turnuvasındaydım. O gün haber çıktı. Ben bu ilk içinde başladığımda zaten almanız gereken birkaç şey var. Onları söyleyeceğim. Bunlardan biri antibakteriyel jel. Çünkü her zaman sokakta elinizi yıkabilecek bir yer bulamıyorsunuz. Özellikle böyle pazar gibi büyük alanlarda ki bunları genelde durum kontrolden çıkmasın diye kapıyorlar. Bu antibakteriyel jel %99.6 bakteri ve virüsü öldürüyor. Ben doktor değilim tabii ki, size tam olarak yapmanız gerekenleri yine de bir doktordan ya da o ülkenin başındakilerden ya da o ülkenin başında güvendiğiniz biri varsa her neyse onlardan öğrenebiliyorsunuz. Ben size sadece yaklaşık 2,5 haftadır zaten karantinada İtalya'da yaşıyorum ve önümde bir 4 Nisan'a kadar daha bir süre var. Zaten Türk Hava Yolları falan direkt uçuşları iptal etmişti bu ilk olduğunda ki doğru da yaptılar. Mesela geçen hafta daha İtalya'dan Londra'ya uçan biri vardı.
Kesinlikle ateşine bile bakılmamış. Hani bu saçma bir durum var ortada. Çünkü devletler çok sıkı gibi gösteriyor. İtalya'da mesela kesinlikle işte kurallardan biri kimse birbirine bir metreden yakın yaklaşmayacak. İşte restoranlar falan açık. Çünkü kanunlar altında bir restoran iş yeri. Dolayısıyla bu restoranı açanlar işe gidebiliyor. İşe gidebilme özgürlüğünüz var. Fakat biz evden çıkamıyoruz. İşte restoranlar ne yapmaya başladı? Günün hangi saati olursa olsun o restorandan işte eve sipariş verebiliyorsunuz. Bu normalde zaten Türkiye'de olan bir şey. Fakat bu restoranlar gerçekten gittiğimde öncelikle herkesin elinde eldiven var. Eldivenin dışında masalar her biri oturduktan sonra tekrar antibakteriyel şeyle siliniyor. Unutmayın, bakterinin en uzun yaşayabildiği yüzey metal. Kapı kolları, böyle tuvaletler falan özellikle böyle çantanızda şey taşımaya çalışın. Antibakteriyel mendiller var. Bu bebeklerin mendilleri gibi biraz. Ama antibakteriyel, dolayısıyla bir yere oturduğunuz zaman işte koltuk ya da sandalyeleri bile bu antibakteriyel şeyle temizleyebiliyorsunuz. Maske konusuna gelelim. Maskeyi biz de aldık. Doktor maskeleri pek işe yaramıyor. Çünkü onlarda bu virüsler için olan bir filtre sanırım yok. Tam yanlış bilgi vermeyeyim. Mesela inşaatlarda da boya yaparken kullanılan plastik maskeler var ya, onların filtre, nefes alma yeri de var. Onlar gerçekten herkesi koruyormuş. Biz onu sadece ne zaman kullandık? Zaten onlara dikkat edin, ömürleri var genelde. Toplam 8 saat falan gibi kullanabiliyorsunuz. Daha sonra o filtreyi çöpe atmanız gerekiyor. O bakteri oraya ulaştıysa bunu daha fazla kullanmamanız gerekiyor. Dolayısıyla maske alabilirsiniz ama maskeleri henüz ya da böyle çok kalabalık bir yere girmeyeceksiniz kullanmayın. Benim 2 haftadır yapmadığım şeylerden biri spor salonlarına gitmek. Çünkü ne olursa olsun bu sıvı, ter aynı şey. Dolayısıyla ve her şey neredeyse metal olduğu için ben spor salonlarını kullanmadım. Bugün falan da 2 gündür işte evde spor yapıyoruz ve eşimle ikimiz evde kaldığımız için sürekli farklı şeyler üretiyoruz. İşte bir gün yatak odasını temizliyorum, öbür gün işte çalışma odasını temizliyorum. Farklı <laughs> şeyler üretmeye çalışıyoruz. Yemek yapma seviyem Allah Ekber dağlarına ulaştı. <laughs> Çünkü sürekli evdeyiz. Yemek stoğu biz de yaptık. Fakat Türkiye gerçekten şu an her şeyin çok başında. Yemek stoğu şöyle yaptık. Gidip her şeyden 5 tane almadık. Biz bir haftalık yemek stoğu yapıyoruz ki burada çıkma yasağı var. Orada yani Allah korusun durum kötüleşirse ne olursa olsun yemek alışverişine gidebilirsiniz. İmkanınız varsa bu yemek alışverişi yaptığınız yerden eve sipariş verebilirsiniz.
Fakat mesela kapıyı açtınız, yemek siparişini aldınız. Gidin ellerinizi yine de yıkayın. Özellikle çok fazla insanla temasta olun, işte kuryeler, doktorlar, restoranlar falan. Buna dikkat etmeye çalışın. Eskiden tabii bir de şey değişti. Her arkadaşlarımızı gördüğümüzde işte iki yana öpücük, işte el sıkışma falan vardı. Şimdi dirsek ediyoruz ama eğer tabii kısa kollu, bunun gibi bir kısa kollu varsa dirsek selamını da yapamazsınız. Genelde şöyle, şöyle, şöyle falan <laughs> gibi selamlar deneyebilirsiniz. Panik yapacak gerçekten bir şey yok. Panik yapmayın ama bilgi edinin. Bilgilerinizi sosyal medyadan edinmemeye çalışın. Dünya Sağlık Örgütü'nün kendi web sitesine girin. Orada şey var mesela, el yıkarken bu 5 saniye el yıkayıp bitti olmuyor. Avuç içlerinizi iyice yıkamanız gerekiyor. Ellerin dışlarını. Ellerinizi yıkarken suyu da kapatmayı unutmayın. Çünkü uzun süre yıkamanız gerekiyor. 2 kere iyi ki doğduğunu söylüyorsunuz el yıkarken. İşte iyi ki doğdun hı hı falan. Bunu 2 kere söyleyip ellerinizi işte baş parmaklarınızı falan filan yıkarsanız sıkıntı yok. Ellerinizi sık yıkamaya çalışın. Benim burada gözüküyor mu bilmiyorum. Böyle biraz ellerim yara olmaya başladı. Bu da ellerimi sürekli antibakteriyel jellerle temizlemekten dolayı oldu. Ona dikkat edin. Yani çok önemli bir sıkıntı değil. Ama antibakteriyel jeller gerçekten bayağı güçlü. Onun dışında dışarıdan yemek yememeye çalışın. Stok olayını da abartmayın. <laughs> Çünkü herkes birbirini düşünmek zorunda. Bu bir kişiden başkasına geçen bir virüs. Dolayısıyla kendinizi koruyacaksınız ama etrafınızdakilerin de sizin kadar kendini koruması gerekli. Beni burada en çok sinirim bozan şeydi mesela. Ben her türlü kendimi koruyorum, işte evi daha sık temizliyorum. Yani evde virüs bulunmasa bile ekstra bir tedbir almaya başladım. Fakat ne oluyor mesela? Atıyorum eşim işe gidiyor. Bir takım arkadaş, 30 tane takım arkadaşı var yani. Bir tanesi sadece dikkat etmese hepsine geçiyor. Yani bu aslında olayı biraz böyle insanı delirten bir senaryo. Ama özellikle genç yaş nüfusunda sanırım Türkiye'de 60 yaş ve üstü denmiş. Ama onun dışında tüm Avrupa'da, İtalya'da bile 75 yaş ve üzeri dendi. İtalya'da evet çok yayıldı ama geçen gün sanırım Bloomberg'de ya da CNN'de okudum. İtalya'nın %23'ü 75 yaş ve üzeri. Bu çok büyük bir yaşlı sayısı. Yaşlı demeyelim ama 75 yaş ve üzeri büyük bir yaşlı sayısı. <laughs> Yani başka bir şey bulamadım şimdi. O yüzden kendinize o kadar panik yapmayın. Sadece büyük olanlara gitmemeye çalışın. Mesela söylediğim gibi spor havuzlar, spor salonları, Yani kimsenin işine taş koymak için söylemiyorum bunu, fakat eğer durum ilerlerse alınacak tedbirler bunlar olacak. Ben şu an yaşadığım için hani yaşadığımı size söylüyorum. Bunlar olabilir. İşte çoğu zamanımı kitap okuyarak, resim yaparak, biraz kendimi geliştirerek yaşamaya çalışıyorum. Bu koronavirüs süresince iki tip insan etrafımda çok vardı. Biri abi abartıyorsunuz olayı diyen. Diğeri de sanırım ben oluyorum. Hani aşırı titiz davranan. Ama aşırı titiz davranmakta bir sıkıntı görmüyorum. Çünkü umursamaz olacağıma tedbir alan bir insan olmayı her zaman yeğlerim. Ben çünkü temizliğimden ödün versem etrafımdakileri riske atıyor olurum. O yüzden lütfen lütfen sık sık ellerinizi yıkayın. İnsanları illa öpeceğim diye belki bu süre <laughs> fazla yaklaşmayın. Sanırım Türkiye'de kolonya satışlarına tavan yapmış. Herhalde işe yarar diye düşünüyorum. Alkol yani, ama bakteri öldürür herhalde ama virüs öldürme konusunda bir haberim yok yani kolonyanın. Antibakteriyel jelleri de bitirmeyin. Burada mesela yok. Kesinlikle insanlar böyle artık olayı abartıp şu kadarcık antibakteriyel jeli böyle 200 euroya <laughs> falan satmaya başladı. Bu bir fikir değil. Ama sakin kalmaya çalışın. Ya ben şu an bu virüsün Çin'den sonra en ağır yaşandığı yerden size ulaşıyorum, öyle söyleyeyim. Dün bir video çıktı. İşte bu Sağlık Bakanlığı'nda çalışanlardan biri bu Treviso'daki bir markete gitmiş. Yine pazar market değil mi? Pazar. Salı pazarı. İnsanlar yine açmış yani bu salı pazarını ve işin saçma kısmı pazarlar genelde zaten 60 yaş ve üstünün daha çok gittiği bir yer burası. Biz işte daha çok marketlerden falan kapalı yerlerden alışveriş yapıyoruz. Pazarlar da böyle kalabalık. Çoğu yaşlı insan ve kesinlikle hani yani bir inanmayan bir kesim var. Ne yazık ki. Çünkü buradaki yaşlı kısım da 2. Dünya Savaşı'nı yaşamış bir kısım ve insanlar şey diyor, biz 2. Dünya Savaşı'nı yaşadık yani bu neymiş he falan. Ama aynı şey değil ve hani ben de ya da biz de bu korunan insanlar olarak korunmayan insanlar olduğunu bildiğimizden dışarı o yüzden de biraz çıkamıyoruz. Ayrıca bu ilk çıktığında ben nezleydim. Nezleyim diye panik yapmayın. Burada hani önemli olan ilk şey ateşti. 37 üzerinde bir ateşiniz varsa ki aslında biliyorum bu normal bir ateş. Evde kalın. Ateşinizi tekrar 4-5 saat sonra yine ölçün. İlerliyor mu azalıyor mu diye bakın. Eğer ateşiniz yüksekse hastaneye gitmek yerine acil servisi arayın. Hastaneye gitmemeniz gerekiyor. Hastaneyi ya da acil aramanız gerekiyor ve ya da Türkiye'de bir şey kurulursa bunun adına o kurumu aramanız gerekiyor. Onlar eve gelip size test yapıyorlar. Bunu unutmayın. En önemlisi de lütfen panik yapmayın ama titiz kalın, temizliğinize devam edin, ellerinizi bol bol yıkayın. Ateşiniz yoksa da bir sıkıntı yok. Ateşiniz de varsa da bu koronavirüs diye bir şey de yok. Sadece biraz daha sakin bir hayat yaşamaya çalışın. Ve panik yapmayın.